Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. Mehmetçik hainleri vurdukça ses kravatlı teröristlerden çıktı. Değerli izleyenler, kahraman Mehmetçik, terör örgütü P K K'nın kökünü kazımak için Irak'ın kuzeyinde başlattığı operasyonlarda hainlerin inlerine girdi. Pençe Şimşek ve Pençe Yıldırım operasyonlarının başarıyla devam ettiğini vurgulayan Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, şu ana kadar kırk dört teröristin etkisiz hale getirildiğini açıkladı. Öte yandan terör örgütü P K K'nın peş peşe yediği bu darbeler meclisteki uzantılarını fena halde rahatsız etti. H D P'den yapılan açıklamada operasyonların durdurulması istendi. Terör örgütü P K K'nın yuvalandığı yerlerden biri olan Irak kuzeyinde kahraman Mehmetçiğimizin düzenlediği operasyonlarla bölgenin terörden arındırılma çalışmaları devam ediyor. Bugün operasyonlarla ilgili bilgi veren Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ise Pençe Şimşek ve Pençe Yıldırım operasyonları başarılı şekilde devam ettiğini, şu ana kadar da kırk dört terörist etkisiz hale getirildiğini belirtip, terörle mücadelemiz son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar devam edecek. Tüm inlerine girdik. Terörü bitirmekte azimliyiz, kararlıyız. Buna muktediriz. Bunu yapacağız. Bir an önce barışı ve huzuru burada sağlayacağız ifadelerini kullandı. Yürüttükleri mücadelenin sadece ve sadece teröristlere karşı olduğunu vurgulayan Bakan Akar şöyle konuştu. Hiçbir şekilde Kürt kardeşlerimizde, vatandaşlarımızda sorunumuz yok. Tek hedefimiz terörü bitirmek. En son teröristi etkisiz hale getirmek. Dolayısıyla Türklerin, Kürtlerin, Arapların, burada yaşayan tüm insanların kardeş olduğunu, her birinin Türkiye Cumhuriyeti'nin birinci sınıf vatandaşı olduğunu unutmayacağız. Yaptığımız çalışmaları buna göre yapacağız. Buna göre sonuçlandıracağız. Sizin burada yaptığınız operasyonların başarılı olması için bir taraftan eğitimlerimiz, atış faaliyetlerimiz, tatbikatlarımız devam ederken diğer taraftan da elinizdeki silahların, araçların, gereçlerin en üstün teknolojiye sahip olması için de gece gündüz çalışıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliği, teşviki ve desteğiyle yerli ve milli savunma sanayi hamlesiyle elimizdeki silahların, araçların, gereçlerin yüzde yetmişi yerli ve milli oldu. İnşallah bu çalışmalar yoğun bir şekilde devam edecek ve çok daha ileri seviyelere gidecek. Bütün silahlarımız, araçlarımız, gereçlerimiz yerli ve milli olacak inşallah.